Herkese merhaba, Kizilcik Şerbeti dizisinin son bölümünde Kizilcik Şerbeti dizisinden bazı oyuncuların sonsuza dek ayrıldığını ve Kizilcik Şerbeti dizisini sonsuza dek terk ettiklerini fark ettik. Ve bu oyunculardan biri Rozagar'dı ki Şarbon Kizilcik Şerbeti ikinci sezonunda diziden ayrıldı ve kendi işine son verdi. Ancak şimdi Rozagar'ın yeni dizide Hayat Hırsızı adlı Nur'un erkek arkadaşı rolünü oynayacağı planlanıyor. Ancak Hayat Hırsızı dizisi yeni bir dizidir ve başrol oyuncusu Jemre Baysoy'dur. Ve hikaye Hayat Hırsızı dizisi yetim bir kız olan Leyla'nın hikayesini anlatıyor. Leyla, üvey annesinden intikam almak istiyor çünkü üvey annesi Leyla'yı sürekli olarak zulme uğratıyor. Hayat Hırsızı dizisi Eylül ayında yayınlanacak ve dizinin yönetmeni Hilal Saral. Ama son olarak yoruma düşüncelerinizi yazın ve beğenip kanalımıza abone olmayı, daha fazla video izlemek için bu videolardan birini seçerek bir sonraki videoya geçmeyi unutmayın.